Ben buradan AKP sıralarındaki milletvekillerine sesleniyorum.
CHP Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada Hatay'ın tarımdan afet yönetimine, eğitimden altyapıya kadar birçok alanda yaşadığı sorunları gündeme getirerek AK Parti iktidarını ihmal ve vaatlerini yerine getirmemek ile eleştirdi.
Ben buradan AKP sıralarındaki milletvekillerine sesleniyorum. Hatay sahipsiz. Hatay'ın çiftçileri sahipsiz. Hatay'ın insanı sahipsiz. Allah'tan korkun, Allah'tan. Dün Reyhanlı'da vatandaşımız yetiştirdiği soğanı tarlasına girip dökmek zorunda kaldı. Dün böyle bir protesto eylemi yapıldı ama AK Partili ne bir vekilden ne bir bakandan tek bir kelime cevap gelmedi. Amik Ovası'nda büyük bir kuraklık var. Sulama kanalları yapmadınız. Hiçbir göleti yapmadınız. Hatay'da, konteynerda ve konteyner kentlerde yaşayan insan sayısı 215 bin. Siz ne söz verdiniz? Biz bir yılda tüm evleri teslim edeceğiz diye seçim vaadi verdiniz ama bu vaatlerinizin hiçbirisini yerine getirmediniz. Kamulaştırma yapıyorsunuz. Mahkeme kararı beklemeye bile tenezzül etmiyorsunuz. Mağaracık'ta, Tomruk Soyu'nda, Kurtderesi'nde bir sürü vatandaşımız sabahleyin uyanıyorlar. Kendi tapulu arazilerinde kepçeyi görüyorlar. Ağaç katliamını görüyorlar. Hatay'da rezerv konuşuluyor. Oda başında yine vatandaşım toplandı. Sayın vekilim gelin dedi. Hasarsız evimizi yıkıyorlar. Az hasarlı evimizi yıkıyorlar. Masraf yapıp güçlendirip evimi yıkıyorlar. Hatay'daki hiçbir proje ayakları yere basan bir proje değil. Don yaşandı. Ersin'de, Arsuz'da, dört yolda narenciye bahçeleri kurudu. Bakanlıkların umurunda bile olmadı. Okullarda eğitim 27 ay geçmiş olmasına rağmen tek bir binada iki ayrı okul eğitim görebilir mi ya? Havaalanı Ankara'dan, İstanbul'dan tek bir uçak biniyor. Tek bir uçak. En yüksek fiyattan bilet almak zorunda kalıyorsunuz. Hatay insanını Çukurova Havalimanı'na yönlendirmek zorunda bırakıyorsunuz. O Çukurova'daki havaalanına verdiğiniz o peşkeş ettiğiniz adamlar kazansın diye bu mu vicdanınız? İşte sizin Hatay'a bakış açınız, anlayışınız budur.